Yarınlarda umudumuz olan sevgili
Yürekten kutluyorum ve bir alkış rica ediyorum onlara. Sevgili çocuklar, sizi çok seviyorum.
Alkışlarımızla bizler de bu güzel
Suda bile yüzerim inan ki. Sakın gülme halime, nasıl
Kim yüz seksen dedi? Ben bu dedi bak. Eyvallah. Dedi Sayın Kaymakam yüz seksen dedi. Siz mi verdiniz cevabı? Niye sürekli laf söylüyor?
on altı derslikli bir okulun açılışını gerçekleştirdik. Burada ikili eğitim yapılıyordu maalesef. Tekli eğitime geçildi. Çocuklarımız sabahçı, öğlenci, öğlenci akşamcıydı. Dolayısıyla sabah öğrenci bu şeyi kaldırmış olduk. Aslında Tuzla'mızda e, tekli eğitime geçildi. Bir tek e, Tuzla Postane Mahallesi'nde bir lisemiz var. Oraya da bir lise yapıyoruz. altı yedi tane de yeni okul inşaatı devam ediyor. Çok amaçlı meslek liseleri de dahil olmak üzere yedi tane okulumuza devam ediyor. Çocuklarımızın eğitimi bizim için çok kıymetli. İlk öğretimde de orta öğretimde de okullarımızın sadece yapımı değil, dokuz tane okul yaptık, iki tane anasının okulu yaptık. Bir tane bilim sanat merkezinde salı günü açıyoruz inşallah. Ama biz boyasını, badanasını, bütün tadilat ve tamiratlarını yaparak da okullar kapandıktan sonra alıp açıldığı gün bütün bu çalışmaları yapıp teslim ediyoruz. Eğitim materyalleri, bilişim sınıfları, laboratuvarlar, okulların dezenfeksiyonu, sepsi, antisepsi kurallarına uygun olarak aslında bütün çalışmalarımızın hepsini biz çocuklarımız için yapıyoruz. elli bin öğrencimize defterlerin kitabını, işte yanında devlet kitabını verirken biz defterlerini, işte bunun yanında pergelini, silgisini, kalemini dahil tüm eğitim materyallerini de vererek bazen de ihtiyaç sahibi öğrencilerimize, özellikle de okulda belli bir sayıdaki çocuklarımızı tespit ederek de her okulda yirmi otuz tane tespit ettiğimiz öğrencimize de öğlen arasında yemek veriyoruz. Aslında çocuklarımızın bütün eğitimleri Tuzla'mızın geleceği demek. Gençlik eşittir gelecek diyerek de eğitim kenti Tuzla diyerek de aslında geleceğe yatırım yapıyoruz. Ben onları seviyorum. Onlar da beni seviyorlar. Onlar için her şey yapmaya hazırız. Şu anda dokuz tane okul, iki ana sınıfı ve açtığımız Bilsem'in metrekare olarak hesaplanacak olursa kreşler yapıp övünenler ki onları da yapamayanların kreşleri metrekaresiyle ölçerseler bin beş yüz tane kreş yapmış derecede büyük alanlar, büyük okullar yaptık. Sadece kreş yapmaya kalksak bin beş yüz tane kreşi şu ana kadar yapmış olurduk. Eğitimin kıymetli olduğunu inanıyoruz. Geleceğimizde ülkemizin birliğini, bütünlüğünü, beraberliğini, bağımsızlığını ve al bayrağı göklerde dalgalandıracak olan çocuklarımızdır. Bu okullardan yetişecek ve Türkiye yüzyılında bu çocuklarla beraber inşa edeceğiz inşallah.